Birader kapı çalıyor, kim geldi acaba?
Vallahi bilmiyorum ki kardeşim, ben çok korkuyorum.
Vallahi birader ben de çok korkuyorum. Baksana kim gelmiş acaba?
Bekle bakayım kim gelmiş? Hayır olamaz. Tepegöz çetesi gelmiş kardeşim.
Ne? Tepegöz çetesi mi?
Evet birader, bizi öldürmeye geldiler.
Hayır olamaz kardeşim, beni her yerde arıyorlar, ne yapacağız?
Merak etme kardeşim, bir çözümünü bulacağız.
Çabuk kapıyı açın yoksa Tepegöz bu evi yıkacak. Evet, yıkacağız evi. Ya kapıyı açmazsanız evi yıkacağım.
Birader kapıyı açmazsak evi yıkacaklarmış.
Tamam kardeşim, ben gideceğim şimdi Tepegöz çetesiyle konuşacağım. Sakın buradan çıkma, tamam mı? Burada beni bekle.
Tamam birader.
Şöyle açalım kapıyı. Efendim Tepegöz çetesi, ne oldu?
Bize Arda'yı ver yoksa seni de öldürürüz Gürol.
Hayır Tepegöz çetesi, hiç bekle, size Arda'yı vermem. O benim kardeşim, tamam mı?
Seninle bir sorunumuz yok. Sadece Arda'yı istiyoruz. Evet Gürol, bize Arda'yı ver yoksa seni de öldüreceğim. Bize Arda'yı ver yoksa seni de öldürürüz.
Eğer Arda'yı almak istiyorsanız ilk önce beni öldürmeniz lazım, tamam mı? Yoksa Arda'yı hiçbir şekilde size vermeyeceğim.
Demek ki Arda'yı vermiyorsun, o zaman Tepegöz zorla alacak. Tepegöz çetesi, hadi gidiyoruz. Nereye gidiyor Tepegöz? Ordumu toplayacağım. Tepegöz ordusuyla geleceğim ve Gürol ve Arda'yı öldüreceğim. Tamamdır başkan, gidelim o zaman.
Hadi gidin gidin, anca gidersiniz böyle. Hiçbir şekilde arkadaşımı size vermem, duyuyor musunuz lan? Vermem size. Allah, başımız vallahi çok büyük bir belada bizim. Arda kardeşim, Arda.
Birader ne oldu, gittiler mi?
Evet kardeşim gittiler ama bu sefer ordusuyla birlikte geleceklermiş. Bizi öldürmeye geliyorlar.
Ne? Bizi öldürmeye mi geliyorlar?
Evet kardeşim, ordusunu toplayıp gelecekmiş.
Peki birader ne yapacağız? Ben ölmek istemiyorum. Benim daha yaşım çok genç.
Merak etme kardeşim, onların işini bitireceğiz. Hiçbir şekilde merak etme. Bu görmüş olduğun evi en güvenli hale getireceğiz. Ondan sonra Tepegöz çetesiyle savaşacağız.
Tamam birader, ne yapması gerekiyorsa yapalım lütfen.
Evet, ilk öncelikle evimizin etrafına lav tuzakları ekleyeceğim kardeşim. Şöyle lav tuzaklarını ekleyelim bakalım. Ondan sonra bu tarafa da şöyle ekleyelim. Yani bütün her tarafına lav tuzağı ekleyeceğim. Ve bu şekilde evimiz çok güvende kalacak. Şöyle ekleyelim. Tamamdır kardeşim, görmüş olduğunuz gibi lav tuzaklarını ekledim. Şimdi de Çalışkan ailesi evin etrafına her yere kameralar koyacağım. Bu kameralar yedi yirmi dört evimin etrafını izleyecekler. Hadi bakalım şöyle koyalım şuraya da. Şuraya da şöyle koyalım. Şimdi de bu kameraları etkili hale getireceğim arkadaşlar. Şöyle basalım şunlara. Görmüş olduğunuz gibi bunlar etkinleştirildi. Şöyle şunları da etkinleştirelim aynı şekilde. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Şöyle tamamdır. Bakalım acaba kameralar çalışıyor mu? Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar evimin her tarafını bu şekilde görebiliyorum. Şuna baksanıza. Ve bu şekilde yedi yirmi dört güvende oluyorum.
Mükemmel kardeşim.
Şimdi de arkadaşlar buraya şöyle görünmez e, kapı yapacağım. Hadi bakalım şöyle görünmez kapımızı yapalım. Şöyle şunu koyalım arkadaşlar. Şöyle görünmez kapımızı yaptık, tamamdır. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunlar görünmez kapı. Buradan hiçbir şekilde kimse geçemiyor. Eğer geçebilmeniz için elimdeki kumandaya ihtiyacınız var, yoksa geçemezsiniz. Şimdi de evimin yukarısına arkadaşlar bir tane gözetleme kulesi yapacağım. Ve bu gözetleme kulesi sayesinde evimin her tarafını görebileceğim arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle buraya bir tane gözetleme kulesi koyalım ve gözetleme kulesine de bir tane arkadaşlar sniper'cı silahlı adam koyacağım. Ve o sniper'cı adam arkadaşlar bütün herkesi öldürecek. Ve hadi bakalım şöyle koyalım bakalım şöyle şu bloklarımızı, tamamdır. Bence yüksekliği bu kadar yeterli. Şimdi buna şöyle şekil vereceğiz arkadaşlar. Şeklimizi verelim. Şöyle. Tamamdır, görmüş olduğunuz gibi oldu. Şunları da şöyle koyalım. Aynı şekilde yan tarafı da şöyle koyuyorum. Şuraları da şöyle koyalım bakalım. Hop, tamamdır. Yukarı çıkabilmek için şöyle merdivenlerimizi koyuyorum arkadaşlar. Koyalım bakalım merdivenimizi şöyle. Şuraya da koyalım. Şuraya da şöyle koyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gözetleme kulemiz de hazır. Buralara da top atarlarımı koyacağım. Şöyle koyalım bakalım arkadaşlar. Allah, oraya koyamıyorum. Şuraya koyalım. Şuraya da koyalım. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle koyacağım arkadaşlar. Sonra bu tarafa da şöyle koyalım. Bu tarafa da, bu tarafa da. Arka tarafları da koyacağım çalışkansı. Şuraları da şöyle koyalım. Hop koyalım. Buraya da koyalım şöyle. Tamamdır. Topçularımız da hazır. Şimdi de bu lav tuzaklarının etrafına şöyle örümcek ağlardan bir duvar yapacağım arkadaşlar. Eğer örümcek ağlarına yakalanan orduları tek tek kendi ellerimle öldüreceğim. Hadi bakalım şöyle. Bu tarafa da şöyle yapalım aynı şekilde. Tamamdır. Şöyle yapıyorum.
Birader vallahi sana söyleyeyim mi? Evimiz çok güvenli oluyor. Tepegöz çetesi ve iş, e, ekibini işini bitireceğiz.
Evet kardeşim, merak etme, Tepegöz çetesinin işini bitireceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle örümcek ağlarını koyalım. Tamamdır, görmüş olduğunuz gibi örümcek ağlarımızı da koyduk. Bir kez daha evimin etrafını şöyle lav tuzağı yapıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır. Bu tarafa yaptım. Sonra bu tarafa da şöyle yaptım. Hop, bu tarafa da şöyle yapalım. Aynı şekilde arkadaşlar bu tarafa da şöyle. Ön tarafa da yapalım hızlı bir şekilde. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lav tuzağımız da bitti. Şimdi de arkadaşlar buralara kaktüsler koyacağım. Biliyorsunuz kaktüsler dikenli bir bitki. O yüzden arkadaşlar bütün herkese dikenler batacak. Şöyle buralarda da kaktüs tuzağımızı hazırlıyoruz hızlı bir şekilde. Tamamdır, buraya koyalım. Şöyle şöyle kumlarımızı koyalım. Şöyle. Bu kumların üzerine de şöyle kaktüslerimizi koyacağım arkadaşlar. Koyalım bakalım kaktüslerimizi.
Birader kaktüs iyi bir fikirmiş.
Evet kardeşim, kaktüs iyi bir fikir. Hadi bakalım arkadaşlar, bu kaktüsler bizi koruyacaklar, göreceksiniz. Hadi bakalım şöyle kaktüslerimizi koyalım. Hop koyuyoruz şöyle. Şimdi de bu gözetleme kulesine şöyle arkadaşlar adamlarımı koyuyorum tek tek. Bunlar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ellerinde böyle dürbünlü silahlar var. Bu dürbünlü silahlar sayesinde bütün karşı tarafın ordusunu yok edecekler. Evet birader, görmüş olduğun gibi en ama en güvenli evimiz hazır.
Kardeşim Tepegöz çetesi bizim evimizi hiçbir şey yapamayacak.
Evet kardeşim, bu evi var ya kimse yok edemez. Şuna baksana, kaktüs tuzağı var, lav tuzağı var, örümcek ağları var. Evimizin her tarafı kamerayla yedi yirmi dört izleniyor. Görmüş olduğunuz gibi bütün her yere bakan topçularımız var. Ve evimizin yukarısında böyle dürbünlü silahlı korumalarımız var. Merak etme kardeşim, bu ev sayesinde güvendeyiz.
Gürol ve Arda, Tepegöz geldi. İşinizi bitireceğiz. Bütün ordumu topladım. Tepegöz işinizi bitirecek. Hepinizi bitireceğiz. Göreceksiniz. Sizi korkaklar, işinizi bitireceğiz.
Hayır olamaz, Tepegöz çetesi ordusunu toplayıp gelmiş. Arda kardeşim, Arda.
Efendim birader.
Kardeşim Tepegöz çetesi ordusunu toplayıp gelmiş.
Ne? Ordusu toplayıp mı gelmiş?
Evet birader, onlarla savaşmamız lazım. Sayıları çok yüksek, bine yakın sayıları.
Ne yapacağız peki?
Adam gibi savaşacağız kardeşim. Biz çalışkan ailesiyiz, korkma, kendine gel.
Evet kardeşim, biz çalışkan ailesiyiz. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez.
Aynen öyle kardeşim, hadi gel. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, hemen şu sandıktan eşyalarımızı, zırhlarımızı, silahlarımızı alalım hızlı bir şekilde, şöyle alalım bakalım. Tamamdır kardeşim, ben savaşa hazırım.
Ben de hazırım birader. İşini bitirelim şunların.
Hey Tepegöz çetesi, biz sizden korkmuyoruz, tamam mı? İşinizi bitireceğiz.
Tepegöz çetesini yenemezsin. Biz bin kişiyiz, siz iki kişisiniz. Evet, teslim olun, yenemezsiniz bizi, biz daha güçlüyüz.
O zaman hadi saldırsanıza, neye bekliyorsunuz siz korkaklar?
Bunu siz istediğiniz Tepegöz çetesi, saldırın.
Hayır olamaz arkadaşlar, Tepegöz çetesi bize saldırıyor. Hmm, onların işini şimdi bitireceğiz. Vur kardeşim vur. Hepsinin işini bitireceğiz. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez ulan, bitmez. Hepimizin işini bitireceğiz. Al bakalım şöyle. Siz de alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Bam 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 bam.
Vur kardeşim vur. Vur, işini bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an Tepegöz çetesi ve ordusuyla kapışıyoruz. Onların işini bitireceğiz. Alın bakalım şöyle. Hepsini yakalım, tamamdır. <laughs> Dediğimiz gibi arkadaşlar, çalışkan sönmez, bu savaş bitmez. Hiçbiriniz bizi bitiremeyeceksiniz, tamam mı? Çalışkan sönmez diyorum, ölmez.
Evet, ölmez ulan ölmez. Hepimiz işinizi bitireceğiz.
Al bakalım sen şöyle, sen de al bakalım. Allah, mermim bitti arkadaşlar. O zaman bu silahım var. Lanet olsun, bu da mermisi bitti.
Tepegöz çetesi saldırın.
Aa, alın bakalım şöyle, al bakalım. Vur birader vur. İşleri bitiyor. Aa, al bakalım sen de şöyle. Siz de alın. Tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi onları tuzağa atıyorum. Kaktüs tuzağına yakalanıyor hepsi ve ölüyor. <laughs> Al bakalım sen şöyle. Sen de al bakalım seni pislik. Al bakalım. Aa, al bakalım.
Birader vurmaya devam et. Ölüyorlar ölüyorlar.
Evet kardeşim, vurmaya devam ediyorum. Sen de vur. Al bakalım. Sen de al bakalım şöyle. Sen de gel. Siz de gelin. Hop. Siz de gelin şöyle. İşte bu. Seni de öldüreceğim. Gel buraya. Al bakalım. Al bakalım. Hop. Ba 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 bam.
Hayır, olamaz, savaşı kaybettik. Tabatı nasıl kaybedebiliriz, olamaz. Bunlar çok güçlü efendim, kaçmamız gerekiyor. Bunlar bizi de öldürür. Olamaz, Tepegözler kaybetti. Kaçıyoruz, geri çekilin.
Hadi kaçın bakalım, kaçın, anca gidersiniz böyle oğlum. <laughs> Gördün mü birader, hepsinin işini bitirdik.
Evet kardeşim, biz kazandık savaşı. Savaşı çalışkan ailesi kazandı.
Evet arkadaşlar, savaşı Çalışkan ailesi kazandı. Tepegöz çetesinin işini bitirdik, gördünüz mü? Nasıl da kaçtılar ama. İsterse bir milyon kişi olsunlar kardeşim, kimse Çalışkan ailesiyle baş edemez.
Aynen öyle kardeşim.
Neyse bakın canım alem, bizi bugünkü maceramızın sonuna gelip umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün Tepegöz çetesiyle savaştık ve hepsinin işini bitirdik. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Sol Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün niyetiniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla, bak dostum şu anda ekranda iki tane video var, tıkla o videolara. Bak solda video var ve sağda video var. O da eğer o videolara tıklarsan inşallah duaların gerçek olur, amin.
Tıklayın arkadaşlar. Hadi o videoları tıklayın. Bekliyoruz. Tıkla tıkla.
Tıklayın arkadaşlar, görüşkenize bakın, öpüyorum hepinize. Bay bay.